Profesyonel sahne aldım bir yıl önce The Voice of Azerbaijan yarışmasında.
Ülkemizi çok seven Banu başarılı olursa Türkiye'de yaşamak istiyor.
Türkiye'ye ilk defa geliyorum. Çok sevdim Türkiye'yi. İnşallah işler yaparsam, alınırsam belki burada kalmak fikrine düşerim. Benim ailem her zaman bana müzik konusunda destek oldular. Şimdi de destekler. Annem benimle geldi. Bana destek oluyor.
I thought I saw a man brought to life. He was warm, he came around like he was dignified. He showed me what it was to cry. Well, you couldn't beat that man I adore. You don't seem to know, seem to care what your heart is for. But I don't know him anymore. There's nothing where he used to lie. My conversation has run dry. That's what's going on. Nothing's fine, I'm torn. I'm all out of faith. This is how I feel. I'm cold and I am shamed, lying naked on the floor. Illusion never changed into something real. I'm wide awake and I can see the perfect sky is torn. You're a little late, I'm already torn. Ooh, ooh. There's nothing where it used to lie. My conversation has run dry. That's what's going on. Nothing's right, I'm torn. I'm all out of faith. This is how I feel. I'm cold and I am shamed, lying broken on the floor. Illusion never changed into something real. I'm wide awake and I can see the perfect sky is torn.
Evet.
Merhaba.
Merhaba. Bir ayrı mutlu oldu sen dönünce.
Aa.
Evet, kabul ediyorum. Evet. Alkışladı seni.
Öyle mi oldu? Ben yakalayamadım.
Sen dönünce böyle oldu.
E canım şimdi iki jüri üyesini döndürmüş, mutlu olmuş kız yani.
Evet ama ne bileyim. Kıskandım.
Teşekkür ederim.
Süperdi.
Teşekkürler.
Tanıyalım.
İsmim Banu.
Çok net oldu.
Banu, anlat kendini.
Um, bir yılda artık şarkıcılıkla uğraşıyorum.
Nerelisiniz?
Azeri.
Evet.
Aa Azeri. Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Neresinden Azerbaycan?
Kendisinden.
Nereden? <laughs>
Onu ben de tahmin ettim de. Hangi şehir?
Aa, aslında biz aslımız İran'da.
Ha, İz- İran Azerisiniz.
İran Azeri.
Evet.
Hoş geldiniz.
Azerbaycan'da nerede yaşıyorsun?
Bakü'de.
Bakü'de, tamam.
Evet.
Benim soruyu anlamadı o.
Evet, soru başka yerde kaldı.
Azerbaycan neresinden dediğim zaman hangi şehirden demek istedim ben.
Aa, Bakü'de.
Tamam.
Bakü.
Peki e, oradan başvurdun değil mi?
Evet.
Utangaç mısın biraz? Bugün mü utangaç günün?
Belki.
Belki.
<laughs>
O da emin değil.
Kaç yaşındaydın?
yirmi yaşında.
Ne iş yapıyorsun?
Şarkıcı. Yani uğraşıyorum. Tam değil.
Olmak istiyorsun. Tamam.
Evet.
Ee, Banu, bu şarkıyı seviyor musun?
Ben çok seviyorum.
Vallahi çok güzel söyledin. Peki <laughs> e, orada yaşıyorsun, buraya geldin O Ses Türkiye'ye katılmak için.
Evet. Aynen.
Kimlerle geldin mesela?
Annemle geldim. Bir de akrabalarımla.
Herkes burada.
Denmez ama <laughs> bir kısmı.
Ha, arkada? Ha, tamam. Seni destekliyorlar.
Evet.
Peki buradan sonra ne, ne başarmak istiyorsun?
Aslında ben hep hayal ettim buraya gelmeyi, Türkiye'ye gelmeyi. Türkiye'yi bir ayrı seviyorum. O yüzden aslında hayatımı burada devam etmek fikrindeyim.
İstiyorsun.
Evet.
İnşallah O Ses Türkiye senin için bir başlangıç olur o zaman bunun için.
İnşallah.
Çok naif bir sesi var arkadaşımızın, Banu'nun. Ee, o naifliği aldım. Genel performansta sıkıntılar yok muydu? Bence vardı. Ufak tefek bazı yerlerde ama onları ben düzeltebileceğimize inanıyorum Banu'cum. Eğer beni seçersen tabii bu oluyor. Biliyorsun.
<laughs> Beni seçmezsen olmaz diyorsun.
Evet.
Peki. Karar vermen lazım. Hadise ve Murat Boz var. Hadise mi? Murat Boz mu?
Hadise.
Ah.
Evet, sorunun ikinci kısmını beklemedi. Hadise'nin takımına girdi. Tebrik ediyoruz.
Merhabalar.
Evet, o seste
Hoş geldin güzellik.
Evet. Beklemeden.
Aynen, bay bay.